Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli gelişmelerimiz var. Bu akşam dananın kuyruğu kopabilir arkadaşlar. Şu anda pazarlık masasında olduğumuz her an bitebilecek bir transfer var. Onu birazdan detaylı bir şekilde sizlere aktaracağız. Tabii önce ne dedik? İçeriden de bir takım ayrılıklar bekliyoruz dedik. O ayrılıklarda kimler gündemde, hangi takımlar ilgileniyor? Onun detaylarını da yine bu video içerisinde bulabileceksiniz. Videomuzda detaylara geçmeden hemen hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Önce Muhammed Taha Tepe ile başlayalım. Biliyorsunuz Trabzonspor Kulübü'nün oyuncuya kulüp bulması yönünde bir telkinde bulunduğunu söylemiştik. Yani artık oyuncu kulüp arıyordu. üç tane Süper Lig'den teklif aldığı iddiası var. Bunlardan bir tanesi Kocaeli Spor. Ee, başka takımlar da var. Belki yine Süper Lig'e yeni çıkmış takımlar olabilir. Ee, belki T F F birinci Ligi'nden de takımlar olabilir. üç kulüp istiyor. Ama şöyle bir problem var. Trabzonspor Kulübü bonservis bedeli beklentisi var. Yani hem kaleciye kendine kulüp bul deniliyor. Hem de diyor ki bir bonservis bedeli getir, tamam. Trabzonspor gibi büyük bir camiadan ayrılacaksın. Hani alıcılarında varsa bir bonservis üç yüz beş yüz neyse bir bonservis bedeli getir mantığı içerisinde. Bakalım e, Muhammed Taha Tepe için biçilen bonservisi Muhammed Taha Tepe'yi isteyen takımların verebilecek mi veremeyecekler mi göreceğiz. Bu ayrılık e, Erzurumspor kampı öncesi mi olur sonrası mı olur onu da arkadaşlar kısa süre içerisinde göreceğiz ama bakalım bu kadroyu mu Fatih Tekke Erzurum'a getirecek yoksa Erzurum kampında birkaç tane oyuncuyu, en azından burada gördüğü oyuncuyu kendine kulüp bul ya da kiralık olarak başka taraflara git mantığı çerçevesinde bazı isimleri Trabzon'da bırakacak mı? Bunu göreceğiz. Şimdi yarın ilk hazırlık müsabakamızı oynayacağız. Kapalı kapılar ardında diyorum ben arkadaşlar. Çünkü ne basın mensubu var, ne bir taraftar olacak, ne yayın var. Yani şöyle, bu maç özelinde Trabzonspor ne çalıştı? Şu ana kadar tek bir antrenman izledik. Yarım saatlik dilim. Bunun yarım saatlik dilimin on on beş dakikalık dilimi Fatih Tekke açıklamalarıyla geçti. on dakika izledik izlemedik arkadaşlar. beş iki çalışması, dar alanda pas çalışması başlarken biz zaten idmanı terk etmiştik. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer Trabzonspor şunu düşünüyorsa Fatih Hoca, benim takım henüz hazır değil. Olur da kötü oynarsak tepkiler alırım diye eğer böyle bir şeye başvurduysa, hani bunun teknik, taktik falan değil, daha sezon başı arkadaşlar. Daha bu takıma transfer olacak isimler var, gidecekler var. Hani ben Trabzonspor teknik direktörünün hem her antrenmanda açık bir şekilde taktik çalışmadığını zaten biliyoruz. Taktik antrenmanları vardır. O günler ben buna pek ihtimal vermiyorum ama eğer buysa arkadaşlar sezon başı antrenmanlarında hiç kimse skor beklemez ki.
İlk yarı başka bir on bir, ikinci yarı başka bir on bir ile çıkarsınız. Önemli olan Trabzonspor ne oynuyor? Yeni transferler ne yapıyor? Uyum sorunu var mı yok mu? Biz hazırlık müsabakaları mı? Yoksa üç tane yenilmiş, üç tane yemişsin. Çok bir önemi yok arkadaşlar. Yani biz belki hazır değiliz. Eleştiriliriz mantığıyla. Yani düşünüyorum. Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Benim aklıma başka mantıklı bir sebep gelmiyor. Yani sonuçta bir hazırlık maçı. Erzurum'da da oynayacaksın bunu. Ee, başka takımlarla da oynayacaksın. E, bundan sonrakiler herhalde açık olacak. Yani bu neden kapalı? Dediğim gibi eğer gerekçe buysa bana çok mantıklı gelmediğinin de altını çizmekte fayda var arkadaşlar. Gelelim Muhammed Şam konusuna arkadaşlar. Trabzonspor'da neler varsa hepsini tek tek arkadaşlar sizlerin karşısına getirmeye çalışıyoruz. Muhammed Şam konusunda bakın bugün yine biraz önce aldığım sıcak bilgi var. Onu sizlerle paylaşacağım. Hala yatırım fonu bu transfere onay vermemiş. Arabistan yatırım fonu. Daha önce birkaç kişi yatırım fonu izin verdi gibi cümleler kullanmıştı. Eğer bu verildiyse demiştik biz. Böyle bir bilgi var. Neden oyuncu hala burada bekliyor? Bugün aldığım bilgi hala oyuncuyla ilgili olarak yatırım fonu onay vermedi. Fenerbahçe'nin bir Arabistan'dan oyuncu şeyi vardı. Onlarınki yatırım fonu izni verdi. Biz hala bekliyoruz burada ama gerçekten buradaki sorun sadece yatırım fonunun izin vermesi mi? Yoksa Fatih Hoca şunu düşünüyor olabilir mi? Bu adam geç geldi. Sezon başı hazırlık kampı yemedi. Bu sene olursa acaba biz bu oyuncudan faydalanabilir miyiz diye bir düşünce mi var? Çünkü bir şekilde oyuncu gönderirseniz yerine mutlaka belki de maliyet olarak daha fazlasını ödeyerek bir oyuncu alacaksınız. Bu arada on numara transferi dediğim gibi çok önemli. Şu anda çok sıcak. Pazarlık masasında olduğumuz bir transferde ne aşamadayız? Biz ne verdik? Onlar ne bekliyor? on numara transferinde birazdan arkadaşlar videonun sonunda sizlere bu detaylı bilgiyi de aktaracağımı söyleyeyim. Muhammed Şam dediğim gibi yani ya yatırım fonunu gerçekten bekliyoruz ya da Fatih Hoca bir bakalım, bir görelim ya da on numara transferi gelmeden bu transferi onaylamayalım dediği düşünülüyor diye tahmin ediyorum. Sabahki videoda Mendy ile ilgili bir bilgi paylaştım. Arkadaşlar bugün yine bu konuyu biraz araştırdım. Görüntü itibariyle Mendy'nin kalma ihtimali yüksek. Nasıl bir kafayla kalacak? Adapte olur mu? Galatasaray Trabzonspor Kupa maçı finalinden aynı gün açıklamalarını hep birlikte okuduk. Fransa medyasına yaptığı açıklamalar var. Kulübüm izin verirse ayrılmak istiyorum diye. Ama görüntü itibariyle bir yıl daha kalma olasılığı var. Oyuncunun kontratı var. Zorla gönderemezsin. Ama gitmek isteyen bir oyuncu, teklif getireceğini iddia eden bir menajer nasıl olur da böyle Trabzonspor'un verebileceği rakamlarda bir teklif Mendy için getiremez? Bu da ayrı enteresan bir konu olduğunu söyleyelim. Peki biz Mendy'yi tutarsak arkadaşlar şu anlama geliyor. Transfer politikamızda da bir takım değişiklikler yapmak zorundayız. Neden? Şimdi biz şu anda orta sahaya iki tane adam arıyoruz. Doğru mu? İki tane adam arıyoruz. Yani bir altı sekiz oynayan, bir de sekiz on oynayan. Eğer Mendy kalırsa Folcarelli var, iki tane yabancı.
O yüzden orada şöyle bir kanı olabilir. Bizim hani bahsettiğimiz Trabzonspor'da bir ay önce girişim yaptığımız ama soğuk karşıladı. Daha sonra bir ılıman bir havayla beraber tekrar görüşmelere başladığımız e, Niguez için, Atletico Madrid'in otuz yaşındaki İspanyol oyuncusu Niguez için e, bu transfer rafa kalkabilir. Neden derseniz Folcarelli var. Mendy'de kalırsa ikisi de altı sekiz oynayabilen oyuncu. O zaman altı sekiz almanın bir anlamı yok. Çünkü kontenjanı tutturma şansımız hiç yok. Yani şu anda dört tane forvet oyuncumuz var yabancı. Draguş'la ilgili birazdan da çok önemli bir bilgi verip ardından da şu an masada olduğumuz dananın kuyruğunun kopacağı transferdeki geldiğimiz noktayı sizlere aktaracağım arkadaşlar. Burada dediğim gibi eğer Mendy kalacaksa biz diğer İspanyol oyuncu Niguez transferini rafa kaldırabiliriz. Çünkü neden derseniz on numaraya bir transfer geliyor. sekiz on oynayabiliyor. İhtiyaç duyulduğunda sekiz, ihtiyaç duyulduğunda on numarada oynayacağı için iki tane altı sekiz oynayabilen bir oyuncu varsa yabancı kontenjanına takılmak anlamında biz bu transferleri yapmamız zor. Şu anda arkadaşlar iki fazlalığımız var mı? Var. Biz otomatik olarak iki orta saha bekliyoruz. Bir sol kenar üç, bir tane stoper dört. dört tane yabancı oyuncu bekliyoruz. Yerleri saymıyorum. Hani dört tane yabancı oyuncu alacağımızı hesaba katar isek bir on numara, iki orta saha, bir sol dedik, bir de stoper. dört tane oyuncuyu alırsak şu anda altı tane oyuncudan çıkış yapmamız lazım. Buyurun gönderin. Draguş. Birazdan aktaracağım. Lundstram. Mendy gitmiyor. Başka da aklıma hani Teklic, Barisic etti dört. İki tane de oyuncudan çıkacağız ama nasıl çıkacağız? Yani dediğim gibi biz belki stoper transferi de askıya alınabilir. Yani bu kesin bir bilgi olarak lütfen aklınıza e, yazmayın. Ama yani bir yerde tıkanacağız. Çünkü çok böyle bir transfer politikası yapıyoruz ama arkadaşlar çok planlı gitmiyoruz. Plan yapıyoruz, tutmuyor, sil baştan. Bir plan yapıyoruz, sil baştan. O yüzden böyle çok dengeler çok karıştı. Yani Mendy'nin kalması biraz alt üst etti ama kesin kalacak olarak algılamayın. Bir teklif getirirse oyuncu gitmesi gündemde. Oyuncu da gitmek istiyor ama şu an kalıyor gibi bir görüntü var. Bu da biraz Trabzonspor'un orta saha planını değiştiriyor. Draguş ayrılacak arkadaşlar. Çünkü yabancı kontenjanı boşaltmak durumundayız. E, oyuncu e, bir tek yurt içinden Gaziantep'in teklifine sıcak baktığı iddiası var. Aslında çok gitme taraftarı değil. Ama ille de beni kiralık gönderecekseniz hani Gaziantep'te oynadım. Bir yıl daha Gaziantep'te oynarım mantığı içerisinde ama ücreti arkadaşlar bir milyon beş yüz yetmiş beş bin euro. Bunu kulüp karşılayabilir mi? Bakmak lazım. Kiralık bir bedel bize Gaziantep verebilir mi? Bunu da bakmak lazım. Ama şu anda üç dört tane Kasımpaşa, Göztepe, Konya, Gaziantep dört tane takım, Legia Varşova dışarıda beş. beş tane takım üzerinden olasılığı en yüksek Gaziantep görünüyor. Ama inşallah burada da maaşının yarısını siz ödeyin demezler. Yani hem oyuncu göndereceğiz Bedava. Hem de maaşının yarısını ödersek yani bu işte en karlısı herhalde, açık söyleyeyim. Hem oyuncu parasını alır o çıkar, hem de Gaziantepspor Kulübü e, şey yapar. Ama bakın işte hep şurada yanılıyoruz arkadaşlar. Hiç hesap kitap yapmıyoruz. Ya bu yabancı kontenjanını biz doldurmak zorunda değiliz. Her zaman bir iki tane bence kontenjan bırakmak lazım. Şimdi bugün bakın bocalıyoruz. Niye? Nasıl boşaltacağız şeklinde düşünüyoruz kara kara. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Draguş mevzusunda da arkadaşlar geldiğimiz nokta bu. Gelelim şu anda pazarlık masasında olduğumuz konuya. Puertas. Biliyorsunuz Arabistan Ligi'nde mücadele eden İspanyol asıllı İsviçre vatandaşlığına geçmiş olan Puertas için şu anda pazarlık masasındayız. Bakın ben şu videoyu çektiğim saatlerde sıkı bir pazarlık, dananın kuyruğu kopmak üzere olduğunu sizlere söyleyelim. Bugün öğle saatlerinde oyuncunun menajeriyle ilgili açıklamalar yapıldı ama bunların gerçek olmadığını sizlere arkadaşlar söyledim. E, niye söyledim? Çünkü bu transferde yaşanabilecek gelişmelere bir şekilde ulaşıp sizleri doğru bilgilendiriyoruz. Bundan önceki videoda söyledim. Böyle bir durum yok. Kaldı ki oyuncunun menajeri bu açıklama yaptıktan sonra oyuncu gelmek istemeyecekse affedersiniz ama biz niye gidip kulübüyle şu anda pazarlık masasında oturalım? Ver bu oyuncuyu, şunu veriyoruz, siz ne veriyorsunuz, pazarlığını yapalım. Böyle bir ifade doğru değil. Ben zaten bir önceki videoda doğruların konuşulduğu kanal olarak bunu sizlere aktardım arkadaşlar. Şimdi şu anda geldiğimiz noktada sıcağı sıcağına pazarlık masasındayız. Biz iki artı altı yani iki milyon euro siz bize bu oyuncuyu kiralık olarak verin. Biz opsiyonu kullandığımız zaman da zorunlu opsiyon altı milyon euro daha verelim. Bu da yaklaşık olarak sekiz milyon euroya geliyor arkadaşlar. Bizim son teklifimiz görüşme öncesinde buydu. Onların da bize teklifi iki milyon tamam kiralama bedeli ama rakam altı değil sekiz olsun mantığı içerisindeydi. Bu düşüncelerle pazarlık masasına oturduk. iki milyon fark var. Eğer bir milyon biz çıkarsak iki artı yediye ya da üç artı altıya, ama niye ne gereği var ki iki artı üç artı, yani rakam zaten arkadaşlar yuvarlak dokuza doğru gidiyor. iki artı artı sekiz verdik biz. Yani kiralık bedeli de bonservisin üstüne koymak lazım. Onlar da iki artı sekiz on bekliyorlar. Arada iki milyon euroluk bir fark var. Bir esneme olursa bu gece bu transfer biter. En kötü ihtimalle belli bir noktaya gelinirse iki kulüp de der ki bir düşünelim. Trabzonspor'a orada yaşanan gelişmeler aktarılır. Başkan bir karar verir ve bu karar yarın muhtemelen olumlu bir şekilde sonuçlanır. Bakın hiç olumsuz bir durum yok. Oyuncu gelmek istiyor. Pazarlıklar bittiği anda oyuncuyla pazarlık işine gireceğiz. Yani ne istiyorsun?
Aslında bir ufak görüşme oldu arkadaşlar. Oyuncuyla da belki rakamsal boyutlarda bir pazarlık aşaması olmamıştır ama oyuncunun orada aldığı rakam belli. Bizim vereceğimiz rakam belli. Ha, belki bir miktarını Arabistan takımı verebilir. altı milyon euro aldığı iddiaları var. Biz üç verirsek hani toparla, yuvarlak olarak onlar da diğerini karşılar mı? Onu bilmiyorum. Dediğimiz gibi bu şeyin içerisinde konuşulabilecek e, durumlardan bir tanesi olduğunu sizlere söyleyelim. Hala görüşme devam ediyor. Ben video çektiğim şu saatlerde. Eğer bir durum olursa bitti yönünde kısa bir video ile gece belki bunu size duyururuz arkadaşlar. Ama eğer olmazsa yarına da kalma ihtimali var. Biraz önce dediğim gibi iki artı biz sunduk. iki milyon kiralama artı artı milyon bon, e, opsiyonun için bonservisini ödedik. Onlar ikiye tamam dedi, kiralamada bir problem yok. Ama altı değil sekiz verir. Çünkü on beş milyon üç yüz bin euroya alınan bir oyuncu haliyle Arap takımı da biraz zarar edecek ama çok da zarar etmek düşüncesinde değil. Oyuncu orada mutsuz. Ayrılmak istiyor. Avrupa'da futbol yaşantısını sürdürmek istiyor. Trabzonspor'un teklifine sıcak bakıyor. Trabzonspor'dan teklif aldığında büyük bir mutluluk yaşadığını sizlere söyledik. Çünkü bu tarafa doğru bir eğilim vardı. Bu akşam bakalım dananın kuyruğu kopacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Arabistan'dan gelecek arkadaşlar. Yüz yüze bu arada görüşmeler yapılıyor. Trabzonspor'un görevlendirdiği menajer şu anda Arabistan'da. Pazarlık masasındayız. Muhtemelen bir yönetici vardır. Bilmiyorum kim, isim vermeye gerek yok. Orada şu anda pazarlık aşamasındayız. Bu gece de bu transfer, bu akşam da bu transfer bitebilir. Ya da en kötü ihtimalle yarına kalabilir diyelim. Bilgi geldikçe de sizlere bilgilendirmeye devam edeceğimizi söyleyelim. Ee, bir de arkadaşlar şöyle bir bilgi paylaşayım sizle. Yeni gelen transferimiz biliyorsunuz İstanbul'a indi. Dev bir tesbih, bordo mavi bir tesbih havaalanında kendisine e, hediye edildi. Felipe Augusto için şöyle de söyleyeyim. Fatih Hoca'nın kafasında çift santrafor deniliyor ama arkadaşlar çift santrafordan ziyade oyuncunun sol ayağı olduğu için bazı maçlarda eğer biz tabii ki Boga'yı alamaz isek, kontenjan sıkıntı olur, kanat oyuncusu alamaz isek e, belli dönemlere tabii ki başka arayışlara da gireceğiz. Oyuncuyu bazen çift santraforda ama sol açıkta deneyecek ama sol açık tipik bir sol açık değil. Savunma yönü yok. Ayakları çok iyi değil. Böyle adam geçeyim, sürat mürat o da yok. Hani çift santrafor olarak belki biraz şey olabilir ama aynı özellikteki oyunculardan da verim alamazsınız. Yani birbirine benzer özellikte olan santraforlardan da çok fazla verim alabilirsiniz, alamazsınız. Bakalım çift santrafor mu deneyecek? Çok öncelikli bir transfer değil. Biz başkalarını beklerken oyuncunun transferi daha erken gelişti. Yoksa Onuachu'nun yokluğunda mı biz e, Felipe Augusto'yu deneyeceğiz, göreceğiz. Bunu dediğim gibi Fatih Hoca artık kafasında bir planlama içerisine girecektir diye tahmin ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.